Sen gökyüzündeki ayı görüyor musun?
Gökyüzünde ay görünür mü? Görüyor herkes.
Görüyor musun?
Bak karşıda.
Gördün mü?
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Aydır görünüyor karşıdan. Ama yüksekte o. Belki de dünya üzerinde dö- dönüyordur.
Ay dünya üzerinde dönüyor.
Evet.
Yoksa dünya mı ayın üzerinde dönüyor?
İşte ay,
Hangisi hangisine dönüyor? Ay mı dünya üzerinde dönüyor? Dünya mı ayın üzerinde dönüyor?
dünya ikisi bir dönüyor.
İkisi birbiri üzerine dönüyor. Arkadaşlar
Bana bağırsan yarım ay.
o yarım ay.
Evet.
Yarıma benzemiyor.
O zaman tüm ay.
Peki o ay senin hayatında olmasaydı, o ay orada olmasaydı hayatında ne değişirdi? Dünyada ne değişirdi?
Olmasaydı dünya olmazdı.
Başka?
Hayat olmazdı.
Başka?
O zaman insan olmazdı. İnsan o, o, o olmasa dünya olmaz.
Ay olmasa dünya olmaz.
Evet.
Son olarak ne söyleyeceğim?
Son kararım.
Olmasaydı güneş mi doğmaz?
Bilmiyorum. Ay olmasa sence ne olurdu?
Güneş doğmaz abi.
Ay olmasa güneş de olmaz.
Yani. Dünya olmaz. Ne alaka dünya olmaz?
Ya ay yok diyelim ama ay yukarıda görüyor musun ayı?
He. Sürekli
Onun orada olmadığını düşün. Ne olurdu?
ya sürekli karanlık olur yani.
Ay olmasa ışık olmaz.
Ay olmasa ışık olmaz.
Ay olmasa ışık olmaz.
Başka ne olmazdı?
Ee, başka ne olmazdı onu tam bilmiyorum. <laughs>
O aya ışığını veren nedir sence?
Ee, güneş ısı.
Yo.
Güneş ışığı.
Yıldızlar, yıldızlar. O da güneş mi?
Adam doğru söylüyor. Sence nedir?
Yıldızlar diye biliyorum abi ben.
<laughs> Yıldızlar mı diyorsun?
Yani. Yıldızlar bilmiyorum <laughs> öyle yani.
Bence güneş.
Görüyor musun ayı?
Görüyorum abi şurada.
O
Vay. Niye ben sürekli takip ediyor bu?
Yarım ay.
Her yerde var mı bu ay?
bilmiyorum ki her yerde var mı?
Her yerde görüyorum ben bunu. Vallahi ben bana Van'da da var abi var.
Van'da da var mı? <laughs> Muş'ta da var mı?
Muş'ta da var.
Evet.
Diyarbakır'da da var. Var. Var.
<laughs> Türkiye'nin her yerinde var o.
Evet.
Son olarak ne diyorsun? Ay olmasaydı ne olurdu?
Ay olmazsa ne olurdu? Ya sürekli karanlık olurdu abi, böyle güzel günler olmaz.
Niye? Güneş yok mu?
Abi gündüz hayır, gece diyorum ben. Gece.
Yani şimdi ay olmasaydı burası karanlık olur muydu?
Sivri karanlık olurdu yani.
E, ışıklar var.
Ya ışıklar var da sokakta falan var mı ışık? Karanlık bir sokakta.
Ay olmasaydı dünya kararırdı.
Abi.
Peki.
Ay olmasaydı ne olurdu?
Ya dünyada ne değişirdi?
İnsanın kaşı olmasaydı göz ne olurdu?
<laughs> Bilmiyorum ben de. <laughs> Ben de.
Değişik bir görüntü olurdu değil mi?
Evet.
Dünyanın o da güzel bir sembolü yani.
Ya dünyada ne değişirdi mesela?
Dünyada ne değişirdi?
Mesela denizler mi dalgalanırdı? Ne bileyim ışık mı olmazdı? Aydınlık mı olmazdı? Ne, ne olurdu?
Ay evrensel bir enerjidir. Ayın olmaması dünyanın olmaması bir demektir yani.
Ayın olmaması, dünyanın olmaması.
Bence de.
Başka son.
İnsan bedenindeki en büyük enerji aydır.
İnsanın bedenindeki en büyük enerji aydır. Başka?
Başka? Dünyanın uydusu zaten demeye gerek yok. Birinci sınıf çocuklar biliyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Ay olmasaydı ne olurdu?
Ay olmasa güneş olur mu ya?
Ay olmasa güneş olmazdı. Başka?
Hayat olmazdı.
Başka?
Dengen dönerdi. Gündüz gece olmazdı.
Ay olmasaydı ne olurdu?
Ay olmasaydı ne olurdu?
Bak, gökyüzünde ay var. Onu olmadığını düşün.
Olmasaydı her yer karanlık olurdu.
Başka?
Başka dünya yıkılırdı.
Dünya yıkılırdı ay olmasa.
Karanlıktan başka bir şey olmazdı ki haliyle.
Ay olmasa karanlık olurdu.
Tabii ki de mecbur.
Ha, dünyada ne değişirdi?
Dünyada ne değişirdi? Şu an bu ay olmazsa ışık olmazdı. Başka değişecek bir şey bulamıyorum ki.
Vallahi çok güzel bir soru sordun. Ay olmasa ne olur? Vallahi ben de buna cevap veremeyeceğim.
Sence ne olabilir mesela yorum yapacak olursan?
Vallahi işte şu anda kilitlendiğim yerdir yani şu an ben size öyle
Yorum ne ne olur?
Hiçbir bilgim yok.
Gökyüzünde bak ay var.
Vallahi ay olmasaydı Dünyanın sonu gelirdi.
Ya sana göre ne olurdu? Ay olmasa dünyanın sonu gelir. Başka?
Başka o kadar dünyanın sonu gelirdi. Dünyadaki ısı değişimi değişirdi yani. yirmi dört saat içinde dünya yok olurdu.
Bence ayın hiçbir önemi yok. Yani insanlığa bir katkısı yok.
Niye?
Ne aydınlığı var ne karanlığı var.
Nasıl yani? yani? Bu ay aydınlık yapmıyor mu?
Ulan önünü aydınlatamıyor. Onun aydınlığında ne olacak?
Yani ne, hayatta ne değişirdi?
Bunu kaç defa söyleyeceğim bilmiyorum ama yeterince açık değil mi?
Değil.
Hiçbir önemi yok. Olsa da olmasa da hayat devam ediyor.
Yarrağı yerdik.
<laughs> Başka ne olurdu?
Başka?
Hayatta ne değişirdi?
Hayatta açıkçası çok bir şey değişmezdi gibime geliyor.
Sadece nokta nokta.
Aynen o şeyi yerdik yani.
Ne değişirdi? Bir kere zaten gece daha karanlık olurdu. Yani şu an o e, aya baktığımız zaman küçük görünüyor ama halbuki o dünyadan daha büyük.
Yani
en ne? Dünya aslında en yakın gezegen de ona bakarsak şu an o dünyayı aydınlatıyor.
Senin hayatına ne değişirdi o ay olmasaydı?
Vallahi o olmazsa hayatımda hiçbir şey de değişmeyecekti ama her yer karanlık olabilir, onu söyleyebilirim.
Her yer karanlık olur. <laughs> Abi gökyüzündeki ayı görüyor musun?
Evet.
O ay olmasaydı hayatımıza ne değişirdi?
Bilmiyorum ki, çok şey değişirdi. Dünya Bozardı.
ne gibi? Dünyanın dengesi bozuldu. Başka?
O kadar, o kadar abi. Ben...
Abi gökyüzündeki ayı görüyor musun?
Görüyorum.
O ay olmazsa senin hayatına ne değişirdi? Dünyada ne değişirdi?
Dünyam kararırdı. <laughs> Ne olacak abi?
Başka ne olurdu hayatta?
Ne olurdu? Gündüz olmazdı, gece olurdu.
Gündüz olmazdı, gece olurdu. Başka ne olur sence?
Başka ne olacak daha? <laughs> Bu kadar.
Peki de, görüyor musun?
Bak karşıda.
Gördün mü?
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Evet.
O tam ay mı, dolunay mı?
O
Dolunay mı yoksa yarım ay mı?
o mu?
Evet.
Bana bağırsan yarım ay.
O yarım ay.
Evet.
Yarıma benzemiyor.
O zaman tüm ay.
Peki o ay senin hayatında olmasaydı, o ay orada olmasaydı hayatında ne değişirdi? Dünyada ne değişirdi?
Olmasaydı dünya olmazdı.
Başka?
Hayat olmazdı.
Başka?
O zaman insan olmazdı. İnsan o, o, o olmasa dünya olmaz.
Ay olmasa dünya olmaz.
Evet.
Son olarak ne söyleyeceğim?
Son kararım diyorum.
Son kararın diyorsun.
Evet. Sen ne düşünüyorsun konuda?
Yani bilmiyorum. Ayı incelemek lazım.
Ayı incelemek ay, aydır görünüyor karşıdan. Ama yüksek o. Belki de dünya üzerinde dö dönüyordu.
Ay dünya üzerinde dönüyor.
Evet.
Yoksa dünya mı ayın üzerinde dönüyor?
İşte ay,
Hangisi hangisine dönüyor? Ay mı dünya üzerinde dönüyor? Dünya mı ayın üzerinde dönüyor?
dünya ikisi bir dönüyor.
İkisi birbiri üzerine dönüyor. Arkadaş arkadaş.
Dünyada bir kabus olurdu. Kabus görürdük sadece.
Nasıl bir kabus?
İşte insanların aydınlık dediği sistemden vazgeçilmemesi gerekiyor şu an. Ama biz şu an zannedersem o ayın olduğundan dolayı da hala yeryüzünde kabus üzerimizde görüyoruz. Ben onu şu an onu algılıyorum.
Senin hayatında ne değişirdi o ay olmasa?
Benim hayatımda ay olmasaydı inan ki işte dedim, demin de dediğim gibi yani bir kabus içerisinde, kabus çerçevesi içerisinde bu nitelik gölge devam ederdi. Biliyorsunuz bir Avrupa'nın bazı ülkelerinde biliyorsunuz hep bulutlu bir hava. İnsanlar artık ağaçta ağaçta çürük ağaç gibi yaşlanıp gidiyor. Ama bizim ülkemizde o yok. Ben görüyorum ki doğal şeylerimiz vardır.
Hı hı.
Buna rağmen e, her şey ay gökyüzünde görüyoruz.
Ay gökyüzünde. Peki. Baba, gökyüzündeki ayı görüyor musun? Bak ay var gökyüzünde.
Abi görüyorum.
O ay olmasaydı sen hayatında ne değişirdi?
Olmasa hiçbir şey değişmez. Ne değişecek?
Dünyada ne değişirdi?
Dünyamda yine bir şey değişmez. Ne değişecek?
Ya o ayı oradan alsak hiç
Ha, ay mı? Ne olur? Gece olmazdı. Hayat diye başka olurdu.
ne olurdu hayat?
<laughs> He?
Hayatta ne olurdu?
Ne bileyim abi, orada olmazsa eksik olurdu. <laughs> Bir şeyler eksik olurdu, ne bileyim.
Ne eksik olurdu ama?
He?
Ne eksik olurdu?
Ay olmasa mı? Abi ay olmasa gecenin rengi eksik olurdu. Yani üstümüzde bir bir şeyler olmazdı.
Gecenin rengi siyah, gene siyah olmaz mıydı?
Olmazdı abi.
Beyaz mı olur? Ne olurdu?
Yok, beyaz olmazdı abi. Renkli olurdu bu sefer. <laughs> Rengi bozuk olurdu.
Peki. Abi gökyüzündeki ayı görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Evet. O ay olmasa hayatında ne değişirdi?
Allah kardeş, bir şey değişmezdi herhalde.
Ya dünyada ne değişirdi?
Şimdi sen bunu bilimsel olarak mı soruyorsun?
Nasıl yorumlamak istersen. Bilimsel de cevap verebilirsin, sana göre de cevap verebilirsin.
Vallahi kardeş pek de bir şey olmazdı. Ama yakamaz olmazdı belki de.
Yakamaz olmazdı. Yani. Hocam sizce?
Bence de yakamaz olmazdı.
Hayatında ne değişirdi?
Hiçbir şey.
Ya o olmasaydı bir şey değişmiyor.
Ay olmasa da olur, olsa da olur yani. Hiçbir şey değişmezdi hayatımda.
Peki teşekkür
Yarrağı yerdik.
<laughs> Başka ne olurdu?
Başka?
Hayatta ne değişirdi?
Hayatta açıkçası çok bir şey değişmezdi gibime geliyor.
Sadece nokta nokta.
Aynen o şeyi yerdik yani.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sokaktaki insanlara sorduk. Gökyüzündeki ay olmasaydı neler olurdu? Hadi gelin izleyelim.